Merhaba arkadaşlar mı ya? Bugün bu olsasın ya dövüş güzde bir şey gelmiş mi ya? Güzde bir kuponu gelmiş mi ya? Evet mi ya? Gönlünüz mü ya? Ne bu gelmiş mi ya?

Bu mu? Bu mu? Kırık Yağır Kahve, yelçin, fangi gel Bu açabiliyor açacağız? Yakında artık şöyle olmaya başlıyor Bak Ekrağı diyelim Şimdi Böyle hani bir kadar bir şey değil, Kazandığımızda Kredi geldi ben maçları yasak Okey de her mesela böyle karakterler açacağız. Ha doğrusu ki Evet mi ya? Gidim ya. Tabi tabi. Evet mi ya? Bu neymiş Çok tatlı bence mi ya Çok tatlı bence mi o Evet ya Gördüğünüz gibi mi ya Evet mi evet, ya

Evet ya? Arkadaşlar da yenileyim mi ya? Yindi, ya? Basit bir olumsuz oynuyorsunuz. Basit Şu arkadaşlar bu kenara ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz mü ya? Bakalım.

geldiniz mi ya? Bak Al, aldığım bela. Al şunu Gözünü seveyim artık şunu be. Bulunmuş. Şu bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir şey oldu demiyorsunuz ya. Ben nasıl aslında... oldu? Gildi yazısı yazısı yine. <laughs> saldırmıştım topa buldum lan dövüm ya. Dövüm be. Oğlum sadece bir kişi var ben. çabuk bana at. Ha affet. Hadi bak, engel atamadım ya. Su ilk baştaki bence zamanı ya. Merak etmeyin mi ya. Merak etmeyin ya. Gelme lan. Evet miyav? Gördüğünüz gibi Gelme benim peşime Bir şey Bir şey kalmıyor Sıfır sıfır dökebilir miyav? Sıfır sıfır İçerisinde Son anda bak Sıfır sıfır

Und son mal schon von Lotus. Oh, Oh! Bu hiç kolay değil. Sanırım 4 dakikada falan kazandık bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu hiç değil Oh! Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi ya? yeni bir şey gel şimdi <laughs> evet, mi ya. bu ya? Yine de sen o Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi mi ya? Evet miyav yalnız gibi ya? Nasıl karşılık babay